Herkese merhaba. YouTube'da bir takipçim ajanda turu istediği için bugün hızlıca ajandamı göstermek istiyorum. Bu benim Junk Journal ve normal journal'larda kullandığım defterim. Görüyorsunuz ki zaten daha yılın yarısı gelmeden şişmiş durumda. Bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor ve ilk defa böyle bir görüntüye sahibim. İlk başlarda normal e, takip çizelgesi olarak kullandığım için oraları boş bıraktım. Oralar şişkin durmuyor ama Junk Journal yapmaya başladıktan sonra tabii ki de sayfalarım şişkin durmaya başladı. Şöyle hızlıca benim için anısı olan ve e, ajandama yapıştırmaya değer bulduğum şeyleri ve yapmak istediğim sayfaları şöyle göstermek istiyorum. Bazıları küçüklük anılarım, bazıları e, köpeğimle ilgili anılar, bazıları mesela bu sayfa en sevdiğim çizgi filmin sayfası. Burada favori yemeklerim var. Burada gelen kargolardan beğendiğim şeyleri yapıştırdığım bir sayfa var. Bundan sonra artık yavaş yavaş full junk journal kısmına geçiyoruz. Burada en çok linçlendiğim sayfa var. <laughs> YouTube'da bayağı linçlendim ve linçlenmeye de devam ediyorum. Böyle çok tatlış, yani kendimce tatlış olduğunu düşündüğüm sayfalarım mevcut. Bundan sonrası artık renklere göre yaptığım sayfalar. Renklere göre, göre elimdeki çöpleri kullanarak bu sayfaları oluşturmuştum. Bu en sevdiğim sayfa çünkü moru çok severim. Bu da çok güzel bir sayfa oldu. Marka gözüktüğü için reklam değil diyeyim. <laughs> Çünkü hepsi zaten normalde çöpe atacağım e, ambalajlar olduğu için herhangi bir işbirliğim yok. Sadece defterime yapıştırarak değerlendirmek istedim. Bu sayfayı da çok sevdim. Özellikle bunu bir e, TÜBİTAK'ın dergisinden almıştım. iki bin yirmi yılında var olan bir dergisi vardı. Ondan kopardım. Bu da böyle oldu. Bundan sonraki sayfamda da açık maviyle devam edeceğim. Bunun haricinde bir de günlük olarak kullandığım